Merhabalar. Domates çorbası yapacağım. Yazdan yapmış olduğum kapya biber ve domatesle olan sosum, bir küçük soğan, bir diş sarımsak, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, biraz da sıvı yağ kullanacağım. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kalın tuz, bir çay kaşığı da kekik kullanacağım. Soğanımızı, sarımsağımızı kavurdum. Şimdi çorbamızın ununu kavuracağım. Kokusu çıkana kadar. Unumuza sosumuzu ekliyorum. Baharatımızı ve tuzumuzu ekliyorum. Sosumu ekledim. Şimdi iki bardağa kadar da su koyup blenderdan geçeceğim. Sos pişmiş olduğu için sıcak su ekliyorum. Kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Koyu seviyorsanız koyu, daha sulu seviyorsanız ben biraz daha ekleyeceğim. beş dakika kaynatmış olduğum çorbam, kıvamı bu. Servise hazır. Altını kapatıp servis yapıyorum. Domates çorbamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.